Evet, Hasan Bey, sizle başlayayım. Siz dün de bu seçim kanun teklifini, e, ittifaklara ilişkin etkilerini yazınızda değerlendirmişsiniz. Şimdi ikinci görüşme Ali Babacan'ın ev sahipliğiyle başlanıyor. Bir yandan da Millet İttifakı'nın aday çalışmasının acaba e, netleşip netleşmediği, aday açıklama sürecinin yaklaştığı yönünde e, yorumlar da yapılıyor. Az önce Ali Babacan'ın e, sistemi değiştirme yönünde bir taahhüt altına imza atılmalı açıklamasını da okudum, paylaştım. E, İkinci toplantının Babacan liderliğinde gerçekleşmesi size ne ifade ediyor? Buradan yirmi yedisinde nasıl bir açıklama bekliyorsunuz?
Ee, öncelikle e, keşke on iki Mart'ta yapsalardı bu toplantıyı. Çünkü hani yirmi sekiz Şubat, on iki Mart, sonra belki on iki Eylül e, gibi böyle tarihi e, anlara da vurgu yapan e, günler seçilebilirdi. E, niye yirmi yedi Mart yaptılar? Şaşırdım, onu söyleyeyim. İkincisi, e, Sayın Babacan bu sefer ev sahibi, e, yine bir yuvarlak masada toplanacaklar.
Evet.
Ama e, görebildiğim kadarıyla e, AK Parti ve M H P'nin e, birlikte uzun süre çalışıp e, beraberce meclise götürdükleri seçim kanunundaki değişiklik taslağı e, şu anda e, Millet İttifakı'nın e, özellikle küçük ortaklarını e, ya da paydaşlarını, çünkü e, açıklamada henüz daha e, Ali Babacan'ın partisiyle Sayın Davutoğlu'nun partisinin ittifakta olmadığı açıklandı. Dolayısıyla e, bu ittifakın e, bileşenlerinin e, biraz kimyasının bozulduğunu e, düşünüyorum. Çünkü e, İyi Parti ve e, C H P, yani e, Millet İttifakı'nın ana e, taşıyıcı iki partisinin e, küçük ortaklara ya da küçük paydaşlara e, artık oyları, yani bir önceki seçimde e, elde ettikleri artık sandalyeleri küçük ortaklara, küçük paydaşlara e, vererek e, bu ittifakı sürdürebileceklerini düşünüyorlarken şu anki yeni düzenleme eğer meclisten geçerse e, böyle bir şansları kalmayacak. Yani e, böyle bir ortamda e, C H P'nin ya da İyi Parti'nin e, fazladan çıkarttığı otuz sekiz kırka yakın milletvekilini, ki burada rakamlarda var, gerek yok, herkes tekrar edip duruyor. E, milletvekili, tabii tabii şöyle burada.
otuz sekiz kırkı buluyor mu? yirmiye yakın dendi. Yani aradaki aynı oylar oranlandığında.
Yani şöyle bakın, ben buraya getirdim. Hani söyleyelim şimdi. C H P artı artı oylarla otuz iki milletvekili, İyi Parti altı milletvekili çıkartmış. Bir önceki seçimde iki bin on sekizde. Hatta burada sürekli veriliyor. Dün de Fatih Altaylı'nın programında verdiler bu, bu ekranda da.
Hı hı.
Hani Elazığ örneği de verildi, başka yerlerde verildi.
Niğde örneği verildi.
Yani hiçbir zaman C H P'nin uzun zamandır, çok uzun zamandır milletvekili çıkartamadığı yerlerde milletvekili çıkarttığı da söylendi.
Hı hı.
Bu artık oylar sayesinde fazladan İyi Parti'nin altı, C H P'nin otuz iki milletvekili çıkarttığını tespit etmiş arkadaşlar. Ben de onlardan aldım geldim. Şimdi böyle he, yani e, Bunun ayrıntıları var.
on bir yazıyor bendeki rakamlarda. Hı, bakarız.
Tabii tabii. Yani ben e, oraya takılmayalım diye söylüyorum.
Tabii tabii.
Sadece önemli değil.
Evet evet doğru. Tabii tabii. Rakam önemli değil tabii.
Yani bana göre otuz sekiz ya da işte efendim Abdülkadir Selvi'ye göre otuz sekiz, size göre on bir olabilir ama sonuçta o artık e, oylarla elde edilecek sandalyeleri e, bir şekliyle küçük ortaklara ya da paydaşlara vererek e, bu işten bu işi tutabileceklerini hesap ediyorlardı zannımca. Şimdi belki Uğur Bey başka, başka bir şey söyleyebilir. Fakat yeni e, seçim kanunu değişiklik taslağı eğer meclisten geçerse bu durum kalkıyor. Niye? O düzenleme var. O düzenlemede de e, seçim barajı yüzde yediye düşüyor ve ittifaklı olursanız yüzde yedi barajı e, e, ülke genelinde de aşılmış oluyor. Fakat her parti de e, kendi e, katıldığı, seçime girdiği bölgenin e, barajını geçin.
Oy, yani her, her partinin vekil çıkarması onun oyuna göre hesaplanacak.
Kullanacak.
Böyle bir daha düşük oy alan partiler için böyle bir dezavantaj olur.
Dolayısıyla da, dolayısıyla da küçük partilerin, yani bugüne kadar kurtarıcı olarak bakılan, bakın burası önemli ve hatta e, bu bana ait değil, Gürkan Hacır'a ait, her seferinde söylüyorum.
Hı hı.
AK Parti'den oy çalmak üzerine kurulan partiler e, bu artık oylarla meclise taşınacak. Dolayısıyla o, on, o e, onların kritik anahtar bir rol.
AK Parti'den oy çalmak mı, AK Parti seçmenine bir alternatif yaratmak mı amaç burada?
Ha şöyle, bu ifade bana ait değildi. Yani tırnak içinde söyledim. Ee, Gürkan Hacır bu ekranda söylemişti. Yani sağımda oturuyordu ve bunu söylemişti. Oradan alıntı yaptım. Yoksa şunu diyebiliriz. Ee, Deva Partisi ya da Gelecek Partisi kendilerince AK Parti seçmenine yeni bir alternatif sunabilirler diye devam eden şeyler söyleyebiliriz. Ama ben onu daha çok tercih ediyorum. Çünkü AK Parti'nin oylarını aşağı çekmenin bir yöntemi olarak da Sayın Akşener, e, sizin bir zamanlar e, ekran partneriniz e, Muharrem Sarıkaya'ya yaptığı açıklamada e, ne yaparsak yapalım e, muhafazakar kesimin bazılarından oy alamıyoruz. Oraya bir duvar örmüş durumda Sayın Erdoğan. O duvarı ancak işte bu Davutoğlu ve e, Babacan parti kurarsa e, aşabiliriz, kırabiliriz diye açıklama yapmıştı. Sizin partnerinize onu da hatırlatarak devam edeyim. Şimdi böyle bir durumda e, kilit bir pozisyon, oy oranlarına bakılmaksızın küçücük e, oy oranlarına rağmen kilit pozisyona gelmiş olan bir takım partiler bu değişiklikle o kilit rollerini yitiriyorlar. Burada bence C H P ve İYİ Parti açısından da e, iyi bir de durum normalde. Fakat işin meclis aritmetiği boyutu var, Cumhurbaşkanlığı seçimi boyutu var.
Cumhurbaşkanlığı seçimine bu etki yaratmayacak.
Burada
Çünkü orada zaten bir ittifak sürdürebilecekler. Orada bir yaratacak mı?
ama işte ama ama işte
Cumhurbaşkanı adayı altında bir araya gelme konusuna da bir etkisi olacak mı sizce bunun?
e, şimdi olup olmayacağını göreceğiz. Bana göre olur.
Sizce neden, nasıl bir etkisi olur?
Niye olur? Çünkü e, Sayın e, Davutoğlu hemen e, o işareti verdi ki Sayın Babacan'ın bugünkü tavrı da ona benziyor.
Ee, biz de diyor, ilk açıklaması Sayın Davutoğlu'nun, dün e, kendi medyasından okuduğum için söylüyorum. E, diyor ki biz e, şimdi e, işte efendim seçim bölgelerinde mi ittifak yapacağız? E, nasıl yapacağız? Bunları konuşmayalım. Meclis çoğunluğu için bir proje geliştirelim. Şimdi bakın şöyle demiyor. Cumhurbaşkanı ortak adaylığı için e, proje geliştirelim demiyor. Meclis çoğunluğunu nasıl elde ederiz? Bunun konuda bir mutabık kalalım. Sonra sonrasında e, işte efendim bölgesel ittifak mı yapacağız? Yoksa e, İyi Parti'den ya da C H P'den listelere mi gireceğiz meselesini konuşalım. Şimdi bu bana şunu çağrıştırıyor.
Evet.
Bakın tamam işte hükümet ya da AK Parti ve M H P Cumhur İttifakı bir hamle yaptı. E, kanunu değiştiriyorlar ama bizi boşa çıkartmaya çalışıyorlar ama bizi böyle kolay kolay boşa çıkartamazsınız diyor Millet İttifakı'nı benim gördüğüm kadarıyla.
Hı hı.
Siz bir önce hatırlattınız. Sayın Babacan da bir e, mutabakat zaptından bahsediyor, öyle değil mi? Yani e, Cumhurbaşkanı adayının
Sistem değişikliği, Cumhurbaşkanı olacak kişinin yani nasıl bir sistem değişikliğine gideceği konusunda artık bir uzlaşıya varılsın.
evet konusunda evet
Onun altına da bu taahhüde de e, Cumhurbaşkanı adayı imza atmalı ki bir sürprizle karşılaşmayalım.
karşılaşmayalım diye söylüyor.
Hı.
Şimdi bunlar anladım, anladım, anladım.
Özetle yani cümle bu değil tabii ama özetle bu.
Bütün bunlar e, şu bir hafta öncesine kadar, iki hafta öncesine kadar kilit parti rolü üstlenen küçük partilerin e, yeni pozisyona göre, yeni duruma göre pozisyon aldıklarını gösteriyor bana.
Hı hı. Yani neydi, ne, ne, nasıl bir pozisyon bu?
Yani yani çok kolay, çok kolay bir şekilde İyi Parti ve C H P e, kendi listelerinden ya da efendim sizin güçlü olduğunuz yerlerde sizi destekleyeceğiz taahhüdü vererek e, o iki partiyi ikna edebileceklerini düşünmüyorum. Daha çok talepkar olacaklar ve o talepler içerisinde
Hayır, yani Ali Babacan bu açıklamayla ne demeye çalışıyor Büyük İyi Parti ve C H P sizce?
şimdi yeni şimdi şu var. Bu e, Ali Babacan'ın pozisyonu e, kanundan önceki pozisyonun aynısı. Yani başından bu yana e, bir Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda, ortak aday konusunda e, ve o ortak adayın deklarasyonu konusunda bir e, şey var, duruşu var Sayın Ali Babacan. Sayın Davutoğlu'nunki de henüz oraya gelmeden önce aritmetikle, yani meclis aritmetiğiyle ilgili, çoğunluğuyla ilgili bir şey söylüyor. Şimdi bütün bu kakafonik ortamda, ben kakafonik ortam diyorum, kakafonik ortamda biz seçime gideceğiz ve ittifaklarla seçime gideceğiz ve böyle bir e, ittifakın e, meclis çoğunluğunu alıp, Cumhurbaşkanlığını alıp sonrasında da belki biraz sonra konuşacağız. Yani Sayın Akşener'in pozisyonu değişti çünkü e, yeni aday profili mesela alnında Rab yesir görmese de olur profiline dönüştü. E, böyle bir ortamda biz Türkiye'de parlamentoda ya da e, halkın e, oylarıyla e, güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçip bir de başbakan seçeceğiz. Nasıl olacak bilmiyorum, takip edeceğiz.
Ee,